M diyagramlarını çiziniz. Evet. B C çubuğunun kesme kuvveti ve moment diyagramı sorulmuş. Sessiz olun. Son bitti bitmek üzere. Ee, öncelikle şuna dikkat edin. Bütün çubukların atalet momentleri eşit değil. Sessiz olun. Bütün çubukların atalet momentleri eşit değil. Kirişlerin atalet momenti I, bazı kolonların atalet momenti I ama A E çubuğunun, A J çubuğunun veya J L çubuğunun iki I. Biz ilk aşamada bu problemi çözerken önce ankastrelik momentini hesaplıyoruz. Ankastrelik momentlerini yayılı yük ve ortadan etkiyen tekil yük için aklımızda tutacağız. Yayılı yük için Q L kare bölü on iki, ortadan etkiyen yük için P L bölü sekiz. Ama şurada C D çubuğunun bir ucu mafsalla bittiği için bu çubuğun ortadan etkiyen tekil yük durumunda ankastrelik momentini tablodan baktık. O da üç P L bölü on altı, yetmiş beş kilonewton metre çıktı. Şunu unutmayın. C D değeri yetmiş beş kilonewton metre ama D C, moment D C ise, ankastrelik moment D C ise mafsal olduğu için sıfır. Şimdi şu yanılgıyı yapmayın. A B'yi hesapladık, B A'yı tersine aldık ya. Onda da kalkıp e, eksi yetmiş beş almayın. Ankastrelik momentini hesapladıktan sonra redörlerini hesapladık. Redörler e, A B çubuk, A düğüm noktasında birleşen çubukların redörleri dört E I bölü L. Bütün çubukların burada bakıyorum uç noktalarında, diğer uç noktalarında rigid birleşimler var. Dolayısıyla dört E I bölü L. Ve dağıtma katsayısını hesaplıyorum. Dağıtma katsayısını şöyle hesaplıyorum. Çubuğun redörü bölü toplam redör. O düğüm noktasında birleşen çubukların redörlerinin toplamı beş nokta altmış yedi. Dolayısıyla bir bölü beş nokta altmış yedi sıfır nokta yüz yetmiş altı. Tek tek bunları hesapladıktan sonra ikinci düğüm noktası B düğüm noktasına geçiyorum. B düğüm noktasında da yine e, dağıtma katsayılarımı hesaplıyorum. Sonra C düğüm noktasına geçiyorum. C düğüm noktasında bir şeye dikkatinizi çektim. Onu özellikle yeşil yazdım. Bu çubuğun e, redörü dört E bölü L değildi. Redör neydi? Onu da hatırlatalım. Çubuğun ucunu bir radyan döndürmek için gerekli olan moment miktarıydı. Eğer çubuğun ucu, diğer ucu ankastre olarak bitmişse dört E bölü L, ama diğer, çubuğun diğer ucu ankastre olarak bitmemiş, mafsalla bitmişse o zaman üç E bölü L idi. Dolayısıyla burada da yukarıdaki benzer işlemlerimi yaptım, dağıtma katsayılarımı hesapladım. Sonra tabloma geldim. Tabloyu hazırlarken bir şeye dikkat edin dedim. Düğüm noktalarını bir arada hazırlayın. Yani A düğüm noktasında birleşen çubukları bir arada, B düğüm noktasında birleşen çubukları bir arada, C düğüm noktasında birleşen çubukları bir arada hazırlayın. A E, A J, A B çubukların isimlerini başına yazın. Sonra ikinci satıra dağıtma katsayılarını yazıyoruz. Sonra alt satıra ankastre momentleri yazıyoruz. Ankastre momentleri de yazdıktan sonra dağıtmaya başlıyoruz. A düğüm noktasından başlıyorum. Dağıtılmamış momentum ne kadar? sıfır, sıfır, kırk. Normalde bu düğüm noktasındaki toplam moment ne yapması lazım? sıfır yapması lazım. Kaç yapmış? kırk yapmış. kırkı ne yapmam lazım? Dağıtmam lazım. kırk çarpı sıfır nokta dört yüz yetmiş ters işaretiyle altına yazdım. Yine kırk çarpı sıfır üç yüz elli iki ters işaretiyle altına yazdım. Yine kırk çarpı sıfır nokta yüz yetmiş altı ters işaretiyle altına ne yaptım? Yazdım. Daha sonra düğüm noktasında oluşan moment, uç momentlerinin yarısı diğer uca ne yapıyordu? Gidiyordu. Dolayısıyla buradan komşu uçlara ne yaptım? Yarısını gönderdim. A B çubuğunun diğer komşu ucu B A olduğu için yedi nokta sıfır dördün yarısı da komşuya gitmiş oldu. Bu düğüm noktası da dengeleme bittiği zaman altını yeşille çiziyorum ki geri döndüğümde e, benim e, momentlerimle üstteki ankastre momentleri tekrar işleme ne yapmayayım? Dahil etmeyeyim, yanlışlık yapmayayım. Şurada dağıtılmamış momentlerim neler? Eksi kırk, eksi üç nokta elli iki, yüz beş. Dördünü topladım. Sıfırları da topladım. Yani hepsini de topladım. Ve bunları e, dağıtma katsayıları çarpıp ters işaretlerini altına yazdım. Ve diğer uçları da yarısını yapmış oldum, göndermiş oldum. B C çubuğunun diğer ucu C B olduğu için eksi on nokta yirmi yedinin yarısını da C B ucuna gönderdim. Ve bu şekilde işlemlerimi iteratif bir şekilde devam ettirdim. İteratif demek ne demek? Ba- başa geliyorum, elimdeki sayıya bakıyorum. Hala sayı büyük bir sayı, dağıtılabilecek sayım var. Dolayısıyla onu dağıtmaya devam ediyorum. En sonunda o kadar sayılarım küçüldü ki dağıtılamayacak kadar küçüldü. Eksi sıfır nokta sıfır bir, eksi sıfır nokta, e, işte sıfır nokta sıfır altı, e, oldukça küçük sayılar çıktı karşıma. Dolayısıyla bu noktada bıraktım ve bütün uç momentlerini topladım. Bundan sonra B C çubuğunun soru neydi? Soru B C çubuğuydu. B C çubuğunun uç momentlerini buraya yazdım. doksan altı nokta yirmi üç bulmuşuz. Şu ucunu ise eksi yüz altı bulmuştuk. Bunu saat yönünde yazıp pozitif olarak yazdık. Yani normalde bunun gibi çizseydim, saatin ters yönünde çizseydim bunu da eksi olarak yazacaktım. Denge denkleminden, statik kurallarından V C B'yi hesapladık. V C B'yi hesapladıktan sonra toplam F Y'den V B C'yi hesapladık. Sonra kesme kuvveti diyagramını çizdik. Kesme kuvveti diyagramını çizerken düzgün yayılı yük olduğu için şuradaki on nokta otuz üçümüz düzgün bir şekilde azalarak eksi yüz altı nokta altmış yediye geldi. Biz maksimum momentin kesme kuvvetinin sıfır olduğu noktada oluştuğunu bildiğimiz için şu mesafeyi bulmak istiyoruz. Burayı da benzer üçgenlerden bulduk. Benzer üçgenlerden iki yüz onda altı ise yüz üç nokta otuz üçte x'tir dedik. X'i bulduk. Daha sonra başlangıç moment değerimiz kaçtı? doksan altı nokta yirmi üç. Niye eksi, niye eksi oldu onu da söyledik. Eğer bu noktada sonsuz küçük bir parça kesersem bu kesmiş olduğum parçada şu değer doksan altı, kaleminde yazmayacağız tuttum. Şu değer doksan altı nokta küsür, bu değer ise M. İkisinin toplamı ne yapması lazım? Sıfır yapması lazım. Dolayısıyla M burada ne çıkar arkadaşlar? Eksi doksan altı küsür çıkar. Dolayısıyla eksi doksan altı nokta yirmi üçü buraya yazdım. Başlangıç değeri. Sonra şu taralı alanı taralı alanı eksi doksan altı nokta yirmi üçe ekledim ve elli altı nokta on dört buldum. Bakın burada şu kuralı unutmayın. Kesme kuvveti momentin, moment diyagramının türevidir. Eğer momentin maksimum olduğu yeri bulmak istiyorsanız, herhangi bir eğrinin maksimum olduğu noktayı bulmak istiyorsanız o eğrinin türevine bakarsınız. Türev demek ne demekti? O noktadaki teğetinin eğimiydi. Türevinin sıfır olduğu nokta bize maksimum noktayı verir. Dolayısıyla bu nokta sıfır olduğu noktadır ve maksimum olduğu noktada elli altı nokta on dört bu noktayı sayısal olarak bulmuş oluruz. Sıkıntı var mı? Bundan kesinlikle sınavda soru var. En azından şu kısımdan açı metodu, belki e, şeyi sormayabilirim. E, cross metodunu değil de açı metodunu sorabilirim. Ama nihayetinde şu kısmını ne yapmak zorundasınız? Yapmak zorundasınız. Anlaşıldı mı? Kuvvet metodundan mutlaka sınavda soru var. Sınav süremiz bir buçuk saat. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
İsteyen istediği gibi yapabiliyor mu?
İsteyen istediği gibi yapabilir mi ne demek?